Diğer kombinini görelim mi?
Ben o zaman diğer kombinimi denemeye gidiyorum.
Tamam.
Ayakkabı kemer şıklığında Ceren çizmesine karar vermek üzere.
Ne kadar bu?
Onun fiyatı iki yüz on dokuz lira ama nakit alırsanız güzel bir indirim yaparız size.
Tamam.
Çok iyi, çok iyi.
teşekkür ederim. Bir de bir de ötekini denemek istiyorum ama hangisini seçtim?
Nasıl bir çizme seçtiğine bakalım mı?
Çok iyi değil mi? Bunun siyahı falan var mı?
Onun siyahı yok, gri rengi var istersen.
Bunun solunu deneyebilir miyim?
Tabii ki.
Sen nasıl buldun çizmeleri Mehmet?
Ben şu an kendi derdime yönelim ama aynı zamanda takım arkadaşım güzel giyinsin istiyorum. Çünkü bugün ayakkabı ve kemer şıklığı var. Kemer şıklığında, ayakkabı şıklığında hani ikimizin de uyumlu olmamızı istiyorum. Ama Ceren'cim onun siyahı yoksa senin kıyafetin siyah olduğu için e, şu an yeşil çizme ondan daha güzel ama o siyah olduğu için senin kıyafetine daha uyumlu olan sağdaki çizme diye düşünüyorum.
Ha.
Bu da çok güzel. Ben bunu daha çok beğendim ama bunun siyahı yok.
Bu da güzel.
Çok çok iyi bu.
Bir an önce kararını ver ve kasada buluşalım Ceren.
Ne kadar veriyorum? iki yüz yirmi idi.
İndirim oluyor.
yüz elli.
Ben size yüz seksen lira yaparım bunu.
Tamam o zaman yüz sekseni veriyorum ben. yüz elli dedim ama yüz elli yapmasanız olur, süre yok çünkü şöyle veriyorum.
Teşekkürler.
Sen al Mehmet, ben gidiyorum.
Ali Nail Özde'yi beklemekten ne yapacağını şaşırmış anlaşılan.
Ceren'cim bu eve ilk geldiğinde seni sevmiştim. Hala seviyorum ama çözemediğim bir durum var. Seni neden sürekli bu şeylerle itham ediyorlar? Bu beni gerçekten üzüyor Ceren.
Ali gerçekten Ceren, Ceren'le konuşuyorsun anladım da.
Ceren... <laughs>
Sence Ceren bu kadar vizyonlu bir kombin yapar mı?
Ya bunun en alt segmentlerini düşünürsek buradan bir Ceren çıkartırız bence.
Bu kombinde Ceren'i çağrıştıran ne oldu sana Ali Nail?
Ceren bu işte. Adnan'ın nasıl takım elbise Adnan diyorsak bu da peluş Ceren.
Elbisenden bahsedelim mi Özde?
Bu elbise ne kadar ablacığım?
Şu an indirimde iki yüz lira.
Aa indirimdeymiş ve iki yüz T L'ymiş.
Bu şapkayı da sana verelim istersen Ali Nail.
Tabii kovboy şapkası. Ben de bugün bunun siyahını arıyorum zaten.
Başka bir kombinin var mı Özde?
Kafamda bir şeyler oluştu. Hemen gidiyorum ve kasada görüşelim diyorum.
Giderken kabinin sol köşesine senin için bıraktığımız parçayı da alabilirsin.
Bu mu?
Evet Özde.
Teşekkür ederim.
Kasada bekliyoruz seni.
Evet, ne kadar ödüyorum ablacığım?
iki yüz elli lira.
Tamam, bunlar?
Bunlar size hediyemiz.
Bu arada aksesuar da aldım.
Hop, hediye aldık.
<laughs> Varan bir.
Varan bir.
Bu arada hemen şunları da alıyorum.
Şimdi nereye gidiyorsunuz peki?
Şimdi ne yapacağız?
Çarşıya ayakkabı bakmaya ve pantolon almaya gidelim mi? Bana hepsi aynı yerden.
Tamamdır. Öyle yapalım. Hadi gidelim.
Adnan kombinine karar verdin sanırım.
Ben nacizane yine cebimde bütçemi direkt buraya bırakacağım. Yeni kızımız için yüz lira ayırıyorum. dört yüz lira para bırakıyorum.
Teşekkür ederim.
Helal et.
Elif, hiç şaşırmadın bakıyorum da.
Dün de onu yaptı. Bu yüzden çok şaşırmıyorum. Adnan zaten bu konuda çok cömert ve çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Anlayışlı.
Estağfurullah.
Biraz acele etseniz iyi olur. Bu arada Meriç de yeni bir kombin denemiş.
Meriç giyindi, altına krem rengi pantolon giydi. Üstüne beyaz gömlek giydi. Altına da acı kahve bir ayakkabı giydi. Buna bir de herhalde acı kahve kemer yapacak.
Evet, Kemer
Ee, gömleğin sadece farklı gömlekler deneyebilir. Onun dışında ya pantolon normal.
Gömlekte de ben de kararsızım ya.
<laughs> Ben de kendim <laughs> ayakkabı alacağım diye.
Gömlekte ben de kararsızım. Ben hemen başka bir gömlek bulmuştum. Onu deneyip gelsem.
Onu şey yaparsın aslında, bu da şey olmadı. Kaç dakika var?
Bir saat süreniz kaldı.
Panik oldum.
Ben hemen başka bir gömlek denemem lazım benim.
Yani beğendiğini al, direkt çıkalım.
Tamam, bir tane beğeniyorum, alıyorum.
Ne kadar bunlar?
Bunların fiyatlarını kasada hemen hallederiz. Güzel bir pazarlık edeceğim.
Fiyatları bize söylemen gerekiyor Meriç.
yüz kırk T L gömleğim, yüz elli T L'de pantolonum. Ayakkabım da üç yüz yirmi dokuz T L.
Bu kombinle golf kulübüne gidebilir misin peki?
Golf kulübüne gidebilirim. Şu an tam bir golfçuyum. Hatta golf oynamaya gidesim var. Şu an çok heyecanlıyım.
Kasada buluşalım o halde.
Kolay gelsin.
Evet, hayırlı işler.
Ee, ne, ne yapıyoruz şimdi? Sen bir
Ne kadar bizim borcumuz? Yapma abi, beş yüz lira param var.
Biz size zaten her zaman yardımcı oluyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bütçenizi de bildiğimiz için beş yüz lira olarak biz size
Çok sağ ol.
Bu ne kadar?
yardımcı
Gerçekten çok yardımcı oldunuz.
Bu ne kadar?
Hediyemiz olsun.
Teşekkür ederim.
Meriç ve Rabia kombinlerini alırken biz de Özden'in yanına geçiyoruz.
Dış ses, vitrinden bir şey gördüm. O kadar çok beğendim ki hemen onu denemek istiyorum. Şu an Nazif abiye ihanet ediyormuşum gibi hissediyorum.
Etmiyor musun yani?
Evet ama bu yok Nazif abi de. Ne yapayım şimdi? Vallahi yok.
Nazif Bey'in yerinde olsam haftaya seni mağazaya almazdım.
Ben şunları bir deneyeyim. O beni alır ya, kıyamaz. Sonuçta ben onun göz bebeğiyim, her zaman söylüyor.
Ayakkabının fiyatı ne kadarmış peki?
yüz T L. Çok şık, ben bunu alacağım.
Ben de bakabilir miyim?
Baksana Ali.
Evet, elbiseni düşününce evet.
Ayakkabımı alıyorum hemen şöyle. Zaten yüz T L'ydi. Şöyle ücreti de veriyorum. Bir de fiş rica edeceğim.
Ayakkabı kemer şıklığında Elif de ilk kombiniyle karşılıyor bizi.
Ha, etnik kökenli Elif.
Yani hiç yapmamıştım bu tarzı. Açıkçası kemer çok hoşuma gitti.
Kemer çok güzel. Üstündeki de çok güzel.
Aynen, ayakkabıyı...
Yani pis dikiş çok da güzel duruyor.
Ayakkabıyı böyle zımbalı bir tarz düşünüyorum. Gerçi görmüştüm bir yerde, gözüme çarpmıştı.
Yani ayakkabı bilmiyorum tabii, ayakkabı şıklığı ama kemer mesela çok şık. Kemerin aynı tonlarında bir ayakkabı bulursan güzel bir şey yakalayabilirsin. Normal üstün olarak da yaşın kaçtı senin?
Sen beğendin mi? yirmi dört.
Yani yirmi dört giyilebilir mi? Evet, yirmi dört yaşındaki bir insan giyebilir.
Biraz kadınsı, olgun duruyor ama hoşuma gidiyor açıkçası.
Yani olgun duruyor ama tam olgun da değil yani.
Fiyatları öğrenelim mi?
altı yüz altmış lira, iki yüz yirmi lira, e, üç yüz otuz. Balıkçı kazağımız.
Balıkçı kazağımız iki yüz yetmiş bir. Toplam ne kadar yaptı? İndirim yapar mısınız bana? Yaparsınız diye tahmin ediyorum.
Ne kadar tutuyor toplamda?
bin dört yüz seksen beşmiş ama ben bunu hemen değiştireyim. Şey yapayım, dört yüz. <laughs> Evet.
Bütçen yetmiyor anlaşılan Elif.
Alamıyorum, evet.
Ne yapacaksın peki?
Değiştiriyorum içeride o zaman.
Sen kabine giderken biz de Birben'in yanına gidelim. Elif'le ilgili ne düşünüyorsun Birben?
Elif'in çok hırçın bir yapısı olduğunu düşünüyorum. Ee, yani bu zamana kadar gelen hırçınlara benziyor. Bu saatten sonra hırçınları sakinleştirmek benim işim değil. Bu kafayla giderse ne alışverişine odaklanabilir ne de burada arkadaş edinebilir.
Arif kabinde mi hala?
Arif koş. Pantolon yıkılıyor. Arif bayıldım. Pantolon çok iyi olmuş. Tam istediğim salaşlıkta.
Pantolon çok güzel. Net. Yani evet bir ben ee, çok rahat hissediyorum kendimi bunun içinde açıkçası ya.
Bunlar ne kadar?
Gayet de güzel enerji alıyorum biliyor musun?
Vallahi çok güzel.
Hı hı.
Pantolona bayıldım. Ne kadarmış pantolon fiyatı?
Pantolonun fiyatı yüz doksan dokuz T L.
Gömlek de galiba yine aynı.
Gömlek de yüz kırk dokuz T
yüz kırk dokuz. Vallahi gayet iyi Arif.
Çok iyi enerji veriyor şu an biliyor musun bir ben ya?
Ben de bayıldım. Yani duruş falan çok güzel. Az öncekini hiç beğenmemiştim ama bu pantolonu çok sevdim.
Hı-hı. Hı-hı. Evet.
Altına da bir ayakkabı çaktık mı kahverengi?
Bir tane de kemer yaptık mı bu iş
fena.
Kararını verdin mi?
Koş üstünü çıkar.
O zaman ben kombinime karar veriyorum.
Az vaktimiz var. Terziye gideceğiz, kemer alacağız, ayakkabı alacağız.
Görüşürüz.
Koş Arif koş.
Kasada buluşalım o.
Eğer hiç indirim yapmazsanız dört yüz otuz lira tutuyor ve yetmiş liraya ayakkabı mümkün değil bulamayız.
Şimdi. Tamam.
Süper.
Süpersin.
Çok teşekkür ederiz.
Süpersin.
Çok sağ olun.
Eline sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Keşke biz de böyle olsak. Kaptın yüz otuz lira indirimi ha.
Bakalım Batıcan nasıl bir kombin denemiş.
Nasıl?
Diğerinden daha çok beğendim.
Vallahi ben de beğendim ya. Sanki bu renkler beni açtı biraz.
Bence de.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
Ayakkabım dört yüz otuz lira, pantolonum iki yüz lira, kemerim seksen dokuz lira, içimdeki yarım boğazlı balıkçım yüz seksen lira, ceketim üç yüz seksen.
Kararını verdin mi Batıcan?
Karar verdim ama son bir tane daha denemek istiyorum ama onu sana göstermek istemiyorum dış ses. Eğer o da olursa kafamda bir şeyler yapacağım.
Biz seni kasada bekliyoruz o halde.
Geldik kasaya. Fiyatımız neydi?
sekiz yüz küsur tutuyor. Hepsini düz beş yüz liradan saydık sana.
Çok teşekkür ettim abi. Çok sağ olasın.
Rica ederim.
Bir eksiğim kalmadı.
Bereket versin.
Bereketini göresin, sağ olasın abi.
Batıcan, Adnan geldi baksana.
Gerçekten Adnan gelmiş. Bir tutar mısın? Şimdi Adnan ve Mehmet. Adnan abi, Adnan abi ben hayatım boyunca hep kendimden büyük adamlara abi demek istemiştim ama senin yaşın büyük değil benden. Ben yine sana abi diyorum. Adnan da tabii Mehmet'e böyle yapıyor. Ya güzel kardeşim sen ama şu yüzündekini çıkar da bir kaşa mont giy de keyfimiz yerine gelsin. Adnan, Mehmet derken ben kombinimi yaparım. Adnan, Mehmet de beni kıskanmaya devam eder. Adnan'ın Arif'i kıskandığını kabul ettiği için teşekkür ediyorum. Ama beni de çekemediğini kabul ederse çok daha sevinirim.
Şimdi nereye gidiyorsunuz?
Ve alışverişimi bitirip Tuğçe'ye geçmek istiyorum.